Ben çoktan meşhur oldum zaten, merak etme sen. Televizyonda ben gerekli şeyleri söylüyorum yani, hiç merak etme. Ben Kızılay Kan Merkezi kan bağışlıyorum, her şeyi yapıyorum.
Peki canım.
Sosyal aktivitelerde varım ben.
Peki canım.
Süleyman atırsın.
Başkanım, son gelişmelerle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Hiçbir şey konuşmuyorum şu anda. Gelişmelerle ilgili hiçbir şey demiyorum. Gelsin. Şeyler gelsin.
Resmi kararı bekliyorsunuz.
Resmi kararlar gelsin, ondan sonra konuşacağız.
Peki ön seçim kararı çıkacak mı sizce, yoksa yani çıkmama ihtimali var mı?
Bilmiyorum. Yorum yapamam. Bilmiyorum. Yorum yapamam. Gelsin kararlar, ondan sonra açıklama yaparız bu konuyla ilgili.
Çıkmazsa tavrınız ne olacak?
Ya bakacağız. Bakacağız. Erken konuşmaya gerek yok.
Kim adayınız?
Belediyeden gelen seçmen merakla bekliyor.
Harun Akın. Harun Akın'ın adaylığı geri çekildi dün akşam
Olsun, ne fark eder?
son dakika. Şu an ön seçim kararı bekleniyor.
Daha belli değil bir şey.
İyi bakalım ne olacak. Onu merak ediyoruz.
Partili olarak ne düşünüyorsunuz bu gelişmelerle ilgili?
Burayı Zonguldak olarak Harun Akın alacak.
Bekliyoruz. Şu an benim hiçbir şey düşündüğüm yok.
Demokrasi kazansın.
Demokrasi kazansın, Cumhuriyet Halk Partisi kazansın. Önemli olan o.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Burası sosyal demokrat bir partidir. Temelinde de demokrasi yatar. Eğer biz adaylarımızı belirleyecek olursak, tabii ki ön seçim yapılması lazım, sandık koyulması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi seçmenleri kendi adaylarını kendileri belirlemeleri daha demokrat, daha düzgün, daha hakkaniyetli olacağı düşüncesindeyim. Yani sağdan soldan söylenen laflara kulak asmamak lazım.
Siz ön seçimi destekliyorsunuz.
Doğrudur.